Enes ve Esma.
Enes ve Esma.
Şimdi mini Mickey Mouse yapbozları var burada. Mini Mickey Mouse yapbozları.
Şunu yapsak.
Hadi yap bakalım. Bul onun parçalarını.
Bunu buldum.
Hı?
Bunu buldum.
Buldun mu? Harika. Ben de şunu şöyle buldum da acaba bu buraya mı? Yo. Bu ayrı bir yapboz demek. Burada birkaç yapboz var. Al bakalım bu nereye? Şuraya mı? Yo.
Yok ya.
Azıcık geri gitsen. Hı. Mickey Park'mış bu. Bu buraya.
Ters.
Bu buraya.
Bunun parçaları öyle oldu.
Evet.
Sanırım şuraya küçük bir parça geliyor.
Bakalım.
İstiyorsan sana yardım edeyim hadi.
İşte bu da buraya. Aa, bunu tamamladık. Ne varmış burada? Mickey Mouse, onun arkadaşı. Aa, gökyüzünü inceliyorlar teleskoptan bakıp sanırım, değil mi? Şimdi bu galiba senin elindeki büyük yapbozun parçası olabilir Esma. Ah, bu da buraya. Evet.
Anladım.
Neyi anladın?
Bu muhteşem diyor.
Muhteşem mi?
Aha.
Bence de muhteşem. Bak. Bunun üstünü tamamladık.
Galiba tam desem su şuraya olacak.
Bunun ayaklarıymış.
Su desem bu buraya.
Bu da burayaymış. Burada bir kafa vardı. Bu kafa buraya uyuyor mu? Yok, uyumadı. Şimdi çok yarım bunlar. Şunları bir tamamlayalım şu resimde. Burada hayvanlar var.
Bu böyle mi takılıyor?
Senden daha biraz daha böyle küçük çocuklar için bu yapbozlar. Daha kolay çünkü. Bu maymun.
Ben küçüküm.
Küçüksün ama bunları çabuk yapıyorsun. Kolay. Aa, ters oldu. Bu ne sence? Hı? Maymunun kuyruğu.
Bu nereye?
Koy. Kuyruğu yarım kalmış ya. Maymun tamamlandı. Elinde ne var?
Elinde bir omuz var.
Muz.
Bu zürafa biliyorum.
Yo.
Kaplan.
Kaplan, evet. Ön ayakları.
Getir bakalım. Onlar bur- o buraya. Arka ayakları. Arka ayaklarını koy. Arka ayakları ve şöyle.
Kuş.
Sırtı, kuyruğu. Kaplanı da tamamladık. Maymunu da tamamladık. Şimdi bu ne?
Bir ayı.
Aslan.
Aslan.
Ormanlar kralı aslan.
Buraya
Evet. Kafası var bunun. Vücudu yok sanırım. Şimdi bu fil. Hadi fili tamamla. Parçalarını verdim sana.
bu kuru galiba sulu su
Şöyle duracak. Heh. Kulağını koyacaksın.
sulu
O ayağı buraya koyacaksın. Hı. Evet. Bu da kuyruk. Evet. Ayşe kaybetmiş parçalarını. Gergedan yarım. Zebra yarım, fil yarım, aslan yarım. Tek tam olan ne var?
Bay bu yarım değil, bu yarım değil.
Evet.